Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğim. İnsanlar pet takası yapacağız. Evet. Şimdi başlayacağız takasımıza ama bir şey yapacağım. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bir kişi geldi. Evet arkadaşlar, insanlardan hediye almaya çalışacağız bugün. Şimdi ona iki tane güvercin verelim o zaman. Kaybettiyse. Bir tane pete iki tane pet verelim. Bir saat. Of arkadaşlar, bu da neyse. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hediye almayı severim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pet takası yapmaya çalışıyorum ama kimse yapmıyor. Şuna bir iyi ki doğdun diyelim. Doğum günü kutlu olsun. Tamam. Arkadaşlar burada kimse takas yapmak istemiyor. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Burada bir kişi var. Kirolos diye bir neyse. Şimdi arkadaşlar böyle kişilere bazen inanmıyorlar ama gerçekten de yapanlar var. Yani arkadaşlar, benim hayalim karakter olmak. Ben hiç karakter olmadım ve çok da merak ediyorum nasıl bir şey.
Arkadaşlar lütfen beni 5000 abone yapabilir misiniz? Daha 2000 abone olmaya çalışıyorum ama yani daha 1730 ya da 1700, 300, 1790'da falanım. Ben lütfen 2000, 3000, 4000, sonunda da 5000 karakter olabilir miyim? Yani çok istiyorum arkadaşlar. Ben buraya çoğunlukla artık PKX'de videoları yüklemeye çalışacağım. Zaten de öyle yapacağım artık. Burası PKX'de kanalı olacak. Adımı falan da değiştireceğim arkadaşlar. O zaman yine girelim o yere. Admin zaten bizim için elmas falan veriyordu galiba. Ama ben elmas satın alacağım 5000 abone olunca arkadaşlar. O yüzden şimdi arkadaşlar şimdi bir şahıs arayalım. Bu ne, green koymuş adını. Neyse bizim için önemli değil. Şimdi arkadaşlar burada pek zengin kişiler yok. Hatta bunlar ne ya? Şuna istek atalım. Bu güzel. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Selam. Hediye almayı severim. Evet arkadaşlar. Sen beni. Hediye almayı severim. Evet arkadaşlar. Hediye almayı severim. Bize ne verecek acaba? Aa, çok tatlı. Evet arkadaşlar şu an bir kapibara kazandık. Acaba başka ne kazanabiliriz? Evet gerçekten de bana biri sıra dışı verdi. Ama biraz değersiz. Arkadaşlar Summer'a ben bir şey takmayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bu zengine benziyor. Aa ben de ona tam atacağım.
Selam. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, inşallah bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hediye almayı severim. Arkadaşlar, bir tane hayran çıktı. Evet arkadaşlar, bizim hediye almamız gerek, onlara vermemiz değil. O yüzden şuna istek atalım artık. Evet arkadaşlar, dükkanda gezinelim. Arkadaşlar, kanalımın ismi şu an böyle. Şöyle yaptım. Star PQ yapalım bakalım. Star PQ. Bakalım. Bu galiba. Bence bu değil. Tamam, oldum diyelim ya. Evet arkadaşlar, şimdi takas yapalım.
Arkadaşlar bu arada ben bu kombinlerimi çok zor yapıyorum bu aralar. Şimdi arkadaşlar ben şu kombinimi pek sevmiyorum. Bu kombinimi çok seviyorum arkadaşlar. Bunu yeni yaptım. Pek önemli değil. Birlik ayıcı diyor ama üstünde neşeli ayıcık şeyi var. Şu da zengin galiba. Hediye almayı severim. Bugün kanal için bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, inşallah hediye almayı severim. Selam. Evet arkadaşlar, ona şeyi verebilirim. Bunu verebilirim. Bunu verebilirim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, onun için bunu verebilirim. Şunu. Şunu veririm. Öf arkadaşlar ya. Ne güzel Luca pandamız olacak. Neyse, bizde de körgü köpeği var. Körgü köpeğini verebilirim. Luca.
Corgi köpeğini verebilirim. Ona en değerli petim olan Corgi köpeğini, Summer'ımı veririm. Arkadaşlar. Arkadaşlar, ben buradan gidiyorum ya. Çok kötüymüş. Arkadaşlar, bugün sadece kapibara alabildik. Bu da zaten çok kötü. Bir istek attı. Ona şeyi verebilirim. Şunu da veririm. Evet arkadaşlar, bende var. Hayır hayır hayır. Arkadaşlık isteği attım arkadaşlar. Ben o kadar blok verip o kadar zorla aldım bu 3. seviye rengarenk koyunu.
Bir de gitti mi? Evet işte arkadaşlar, ben de hep böyle oluyor. Gitti. Ben hep bunu yaşıyorum biliyor musunuz? Bir kere Joker Sadık dostumu spora koydum arkadaşlar. Sonra 29 elmas istiyor. Sonra tabii ki biri 3. seviye Joker Sadık dost istedi. Ben de hemen tam 29 elmasım vardı, harcadım. O kişi gitti. Yani. Gidiyor hemen. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben de öyle bir şey yapacağım. Üçüncü seviye sadık dost istiyorum. Panda. Üçüncü seviye sadık dost istiyorum. Panda. Üçüncü seviye sadık dost istiyorum. Panda. Var mı? Bunu veririm. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Son takasımızı yapıyoruz. Hiçbir şey alamadık. Şunu veririm. Şunu veririm. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere.